Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Keyifli, mutlu, güzel enerjilerde olmanızı diliyorum. Bu akşam sizler için çok böyle aşina olduğunuz bir açılımı gerçekleştireceğim. Aklındaki kişiyle ilgili sen ne zannediyorsun ve gerçekte olan nedir? Yalnız bu akşam biraz farklı gerçekleştireceğim. Açılımı normal, e, alıştığımız düzende olmayacak diyeyim. Arkadaşlar bakıma başlamadan hemen bilgilendirmemi yapayım. Tarot yorumcusu, aynı zamanda N L P uzmanıyım. Kişisel danışmanlıklar veriyorum. Bunun için açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerim var. Oradan mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz. Yorumlara da sabitleyeceğim. Şimdiden abone olan, beğeni yapan, destek gönderen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Nasıl farklı gerçekleştireceğim? Biraz daha bulunduğumuz alanda sorduğumuz soruda detay ala ala ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi kolektifin hayrına ve şifasına en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Işık olsun. Aklınızdaki kişilerle ilgili ne zannediyorsunuz ve gerçekte olan nedir? Aklındaki kişinin gündemiyle ilgili sen ne zannediyorsun ve gerçekte olan nedir? Kupa üçlüsü. İyi vallahi, keyfi yerinde. Yani bir kısmınız üçüncü kişi enerjileri olduğunu düşünüyor veya bunu zaten halihazırda biliyor olabilir. Ee, üçüncü kişi olmasa bile başka konular, üçüncü konular, farklı meselelere odaklı. Ee, orada işte keyfine bakıyor ya da oradaki alandan kendisine duygusal olarak bir şifa sağlıyor. Ama genel olarak arkadaşlar aklınızdaki kişilerin E, sanki böyle farklı alanlarda mutluluk, keyif aradığını diyorum ya, bu illaki bir kişi olmak zorunda değil. Ne bileyim, eğlence hayatıdır, arkadaşlarıdır, ailesidir, artık neyse. E, kişi buraya odaklı, farklı bir konuda e, kendi hayatında, kendi hayat planında mutlu olmaya çalışıyor diyorsunuz. Peki gerçekte gündeminde ne var? Allah Allah, para sekizlisi çalışıyor. Yani çalışıyor, emek veriyor, birikim var arkadaşlar. Bir şeyleri biriktirmeye ve oldurmaya çalıştığını da görüyorum burada. Sanki böyle emek verdim, verdim, veriyorum ve bunun hani karşılığını da almaya başladım gibi bir gündem ve enerjide.
Mevcut e, rutinine devam ediyor. Mevcut hayat standartlarını devam ettiriyor diyebiliriz. Evet, bir anlaşma yapıyor olabilir. Yeni anlaşmalar, tamamlanmalar, e, hayatın maddesel konularını ilgilendiren durumlar. Kişi evliyse, bakın bunu biliyorsanız, evlilikle ilgili gündemleri, burayla ilgili sorumlulukları, e, maddi bir takım uğraşları yine söz konusu olabilir. Peki, devam edelim. Aklınızdaki kişinin düşüncesiyle ilgili sen ne zannediyorsun diyelim. Aklındaki kişi sana göre ilişkinizle ilgili, seninle ilgili ne düşünüyor? Ve gerçekte ne düşünüyor? Sana göre ne düşünüyor? İkilemde, kararsız, ne yapacağını bilmiyor, karar vermek de istemiyor. Şu an sanki bu konuyu görmezden geliyor e, diyorsunuz. Yani onun düşüncelerinde ben bu durumu görmek istemiyorum, bu konuyla ilgili kafamı yormak istemiyorum. Bir karar vermem lazım ama bu kararı vermek bile e, şu an benim için çok büyük bir yük dediğini ve kendi keyfine baktığını ya da kendi hayat planına odaklandığını düşünüyorsunuz arkadaşlar. Yani düşüncelerde bu insan bir ikileme olsa da bu ikileme şu an için çözüm getirmek istemediğini düşünüyorsunuz. Peki gerçekte ne düşünüyor? Kupa şövalyesi. Ee, bu insan gerçekte aslında çok fazla şey düşünüyor, bir kere onu söyleyeyim. E, ve bu düşünceler çok derin duygularla aslında yaşanıyor arkadaşlar. Yani e, kalple düşünmek vardır ya, e, tamamen bu insan aslında burada konuyla ilgili bir çözüm arayışında ama düşündüğünü bile sanki hem kendinden hem senden hem başkalarından saklamaya çalışıyor. Derinlere dalmış, hatta konuyu o kadar derinlemesine düşünüyor ki yani sana anlatamam sevgili dostum. Anlatırım tabii. Destek alalım. Bak burada ikilemi var. Seçim yapması gerekiyor. Seçim yapması gerektiği için de deli gibi bu konuyu düşünüyor. Kafasını gömmüş. Yani iç dünyasına sanki odaklanmış gibi. Arkadaşlar şuraya bir duygu kartı da alalım bakalım. Tam olarak ne düşünüyor? Ama burada evet, yani sizin varsayımınız da zaten doğru çıkıyor bakın. İkilemi var, karar vermek istemiyor demiştiniz ama aslında kişi karar vermek için can çekişiyor olarak geldi. Hangi duygular içerisinde ha, yüzleşmek diyor bakın. Bir kere diyor ben önce bir iç hesaplaşmamı yapayım. Ee, bir sorgulama yapayım. Karar vermem, seçim yapmam lazım. Yani bir seçimle karşı karşıya geldim diyor.
Peki, haydi bakalım duygulara bakalım. Aklındaki kişinin duygularıyla ilgili sen ne zannediyorsun? Gerçekte olan nedir? Onun duygularıyla ilgili ne zannediyorsun? Gerçek duyguları neler? Kılıç yedilisi. Yani onun duy- duygu mu var onda <laughs> diye. Onda duygu mu var arkadaş? Zaten her şey strateji. Oh, kılıç yedilisi değil bu arada, kılıç sekizlisi. Ya bu insanın e, bir kere sizinle ilgili bir şeyleri böyle iyice dağıttığını, e, çok hırçın konuya baktığını düşünüyorsunuz. Duygusal dengesinin olmadığını, e, konuyu görmediğini, bakın burada da düşüncelerde de ikilemi var ama görmek istemiyor, e, karar vermek istemiyor demiştiniz. Duygularda da konuşmak istemiyor, görmek istemiyor, e, hırçın davranıyor, ego yapıyor, işte bir kısmı için strateji yapıyor. Ama e, her halükarda bu insan konuyu e, iyice dolambaçlı bir hale getirmiş. Belki de şu an e, bunun içinde kalmak istiyor. Yani bu konuyla ilgili böyle netleşmek istemediğini, e, kalben kendi stratejilerini daha fazla ön plana çıkarmak istediğini düşünüyorum, varsayıyorum diyorsunuz. Gerçek duygusu nedir? Gerçek duygusu dengesini bulmaya çalışıyor aslında bu insan. Yani ben konuyu çok fazla düşünüyorum, değerlendiriyorum, bir çözüm bulmaya çalışıyorum, bir ikilemim var, yüzleşmeye, kendimle de seninle de yüzleşmeye çalışıyorum ama e, önce kendi iç dünyamda bir denge kurmak istiyorum. Şu an duygusal olarak sana hissettiğim şey kendi dengemi yakalayıp belki de bir adım atmak. Destek alalım buraya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duyguları var. Duygularım var, duygularımı ifade etmek istiyorum. Kalbimdesin ama, ama diyor işte yani burada önce karmik bir durumu çözmem, iyileştirmem lazım. Ee, sana bir sevgi sunmalı mıyım? Kalbimdeki sevgiyi açmalı mıyım? Bilemiyorum çünkü kendi dengemi daha oturtmuş değilim ki.
Evet arkadaşlar, duygularını net olarak görüyor muyuz? Özlüyor. Vuslat diyor, kavuşmak istiyor. Ee, senin yokluğunu çok hissediyor. Bak bir araya gelmek istiyorum diyor. Ama diyor dengemi bulmam lazım. Bak dengemi. Ya da ikimizin arasındaki dengeleri önce bir oluşturmamız lazım belki de. Ee, benim bu duygularımı sana ifade edebilmem için diyor. Peki arkadaşlar, aklındaki kişiyle olası yakın gelecekte ne olacağını varsayıyorsun sen? Ve gerçekte olabilecek olan nedir? Sen ne varsayıyorsun, gerçekte ne olur? Arkadaşlar siz konuyla ilgili muhakemelerin, sorgulamaların olası yakın gelecekte, en azından bakın yakın gelecek diyoruz. Burada böyle aylar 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 geçecek bir süreç değil. Burada zaten sizin varsayımınız ve olabilecek en kısa vadede olabilecek olanları burada bakıyoruz diyeyim. E, bu muhakemeler devam eder. Yakın bir süreçte o da düşünür, ben de düşünürüm. Kafada kurarız, kurarız, işte görmeye çalışırız, hedefimizi belirlemeye çalışırız. Evrenden gelen <laughs> işaretleri almaya çalışırız. Yani burada e, biraz daha konunun hem spiritüel olarak kendi içinizde sorgulamalar yaptığınız hem de muhakemeler içerisinde olduğunuz bir süreçte devam edeceğini varsayıyorsunuz. Peki gerçekte arkadaşlar olabilecek olan nedir? Yıkılan kule dedi. Bir şeyler tamamen kökten değişiyor arkadaşlar. Bir yıkım, yani buradaki yıkım bir düzenin değişmesinden bahsediyor. Bir şeylerin sonlanması, bir şeylerin netleşmesi. Burada değişecek ve sonlanacak olan nedir? Kolektif bir enerji. Herkes için tabii ki farklılık arz edecektir. Yıkılacak olan, tamamen değişecek olan nedir? Çok ilginç. Aile kartı geldi. Ee, bir kısmınız için şunu söyleyeceğim. Bakın çok spesifik bir şey söyleyeceğim ama. Aklınızdaki kişiler evliyse, çok mutsuz kötü bir evlilikleri varsa, konu mahkeme sürecindeyse e, ve belli bir süredir de bu mahkeme sürecinin içinden çıkamıyor, büyük problemler yaşıyorsa. Bakın burada mutlu bir yuvanın bozulmasından bahsetmiyorum. Lütfen bu konuda yani evlilik kurumuna olan saygımı, insanların işte evliliklerini ne kadar kutsal gördüğümü zaten herkes biliyor. Yasak ilişkilerin çok da doğru olmadığını her zaman ifade ederim. Kişilerin ruh sağlığı, E, ve e, birbirleriyle kurdukları enerji etkileşim açısından doğru olmadığını da hep ifade ederim. Yargılamak değil bakın asla, sadece kişilerin kendilerine zarar verdikleri için. Ancak burada e, altını çize çize söylüyorum. Çok toksik evlilikler, mahkeme sürecinde kişileri yıpratmış olan belki de durumlar, vaziyetler yıkılıyor. Yani e, bir takım mahkeme süreçlerinde ayrılıklar yaşanabilir. Bu eğer sizin aklınızdaki kişiyle olan bir mesele ise, e, mesela ben artık işte e, eşimle hiçbir şekilde anlaşamıyorum, zaten bitmesini istiyorum diyorsanız, e, arkadaşlar burada köklenmiş olan bazı durumlar tamamen bitecek olabilir. E, ancak dediğim gibi özellikle burada parantez açtım ve kapıyorum. Kötü evlilikler, mutsuz evliliklerle ilgili, zorlayan enerjilerle ilgili bir sonlanma, e, mahkemeyle beraber artık bir düzenin değişmesi var. Peki, bakar mısınız arkadaşlar nasıl güzel bir duygu durumuna ve enerjiye geçiyorsunuz? Romantik, mutlu, keyifli, burada sanki böyle kendinizden emin olduğunuz, isteklerinizin gerçekleştiği bir durum yaşanacak gibi görünüyor. Duygu kartı da alalım. Burada yakılıp yıkılan meseleler her neyse. Şimdi burada arkadaşlar evlilikle ilgili yıkılan meseleyi anlattım. E, diğer e, kesim için diyeyim. Yani evli olmayanlarınız için neler olur? Bununla ilgili de yorum yapacağım. Bir iki tane daha çünkü destek almak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bir takım gerçeklerle yüzleşilecek diyor. Bir takım gerçeklerle yüzleşildiği zaman da burada, e, burada artık kökleşmiş bazı meseleler, bazı kalıplar artık yıkılacak, geride bırakılacak olarak görünüyor. Yani bir düzen değişikliğine gitmek var mı? Kesinlikle var. Ee, geçmişi bırakmak var mı? Kesinlikle var. Bir kısmınız için çok sağlam, köklü bir ilişki gibi görünüyordu belki de bazılarınız için. Ancak bunu geride bırakmak. E, ayrıldığınız ya, yani şöyle söyleyeyim, ayrılık yaşadığınız ve geride bıraktığınız bir kişiyle ilgili kendi gerçekliğinize varıp belki bunu geride bırakmak yine söz konusu olabilir. İlişkilerle ilgili.
Değişiklikler bitiyor, değişkenlik bitiyor arkadaşlar. Yani gel gitti durumlar bitiyor. Ee, içinizdeki ikilemler bitiyor. İlişkilerle ilgili. Hani böyle belirsiz ilişkiler var ya, biz şimdi neyiz <laughs> modunda. Bunlar bitiyor. Eğer tutkularınızın esiriyseniz, toksik enerjilerin esiriyseniz, şehvet bağımlılığı diyor bakın. Ee, bu sadece cinsellik değil, toksik bir düşünceye tutunmak, bağımlılıklar da olabilir. Bağımlılıklar bitiyor. Bunların hepsi yıkılıyor. Arkadaşlar çok değişik bir bakım oldu bakın. Sonlanmalar var. Ben burada Koç Satürn etkisini de görüyorum. Ee, biliyorsunuz Koç burcu nettir. Yani haldır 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 girişir bir işe. Ve burada yıkılan kule, yani Koç enerjisiyle beraber e, artık alınmış olan derslerle beraber diyeyim. Bakın bir döngünün tamamlanması var pek çoğunuz için. Arkadaşlar ayrılıklar da var. Kolektifte. Yani aklınızdaki kişilerle olası yakın gelecekte. Ee, ben çok üzüldüm, çok yıprandım, yeter artık. Yani bu konu beni o kadar toksik etkisiyle yordu ki. Artık bir e, kule yıkımı istiyorum ve ben gözyaşı dökmek istemiyorum. Şu kadın gibi mutlu olmak istiyorum diyenleriniz olabilir. Büyük goller diyor, hayata gol atacaksınız. Hani böyle derler ya, bu da mı gol değil? Arkadaşlar bu da gol, bu da gol, bu da gol. Hayata bir gol atacaksınız, başaracaksınız. Benim burada başardığınızı gördüğüm şey şu. Karmik bir döngüyü tamamlayacaksınız. Kaderinizi değiştireceksiniz. Kaderinizin çarkları belki de artık farklı yönlerde işlemeye başlayacak. Çok güzel. Anlamak, kendi kalbinizi, gizemleri anlamak, çözmek. Harika bir gün geçiriyorum diyeceğiniz, artık kendimi çok iyi hissediyorum diyeceğiniz bir enerji yaklaşıyor size. Peki. Ama genel olarak bakın döngüler tamamlanıyor. Kule yıkımıyla beraber. Bütün toksiklik gidiyor, bütün belirsizlikler gidiyor sevgili dostlarım. Aklındaki kişiden mini minnacık konuşturma alalım. Sonra bakımımızı ufak ufak bitirelim. Her bitiş hayrımızadır. Neyin bitiyor olduğu, neyin yıkılıyor olduğu önemlidir. Yıkılan kule çok böyle sevimsiz bir kart gibi görünür ama bazen hani bir şeylerin yakılıp yıkılıp bir temizlenmesi gerekir ki hayatımıza güzellikler gelsin. Bu her zaman ilişkinin yıkılması olmayabilir. Tam tersine aklınızdaki kişilerin hayatındaki toksik durumların yıkılması da olabilir arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Sana gelmeyi çok düşündüm diyor aklındaki kişi. Ailem ve çevrem ile sorunlarım var diyor.
Seni çok özlüyorum diyor. Duygularda görmüştük. Vuslat kartı hatırlıyorsunuz değil mi? Yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor. Saf sevgiyi bir tek sende buldum diyor. Aramak istiyorum ama korkularım var diyor. Deste altında da. Peki bir Rumi mesajı alalım. Kılıçların altılısı, ey ruh, ait olduğun diyar ötededir, geç nehrin diğer yakasına. Arkadaşlar bu kadar mı güzel denk gelir, bakar mısınız? Bir yıkılan kule geldi, bir değişim dönüşüm geldi ve kılıçların altılısıyla beraber bir kıyıyı bırakıp başka bir kıyıya doğru ilerleme durumu var. Ee, bu nedir? Bu şudur, bu artık değişimdir, bu artık bulunduğumuz alanda kalmamaktır. E, bu bazı ilişkiler için belki ayrılıktır ama bazı ilişkiler için de tekrar söylüyorum nedir? Bir düşünceyi bırakmak, başka bir alanı bırakmak. Mesela kişi sizin e, kıyılarınıza doğru geliyor olabilir. E, ya da arkadaşlar tekrar söylüyorum, buradaki kişi siz olabilirsiniz. Artık size hizmet etmeyen durumları geride bırakıp başka kıyılara gidiyor olabilirsiniz. Ve mükemmel bir dünya kartı. Tüm dünya Allah'ın haşmetine borçludur. Ne yaşıyorsak, ne deneyimliyorsak her şey Yaradan'dan geliyor. Lütfen bunu unutmayalım. Dünya kartı tarottaki cenneti bulmak, e, artık bir tamamlanma yaşamak anlamına gelir. Sevgili dostlar, döngülerinizi tamamlıyorsunuz. Kendi cennetinize artık ulaşıyorsunuz. Kolektif enerjide benimle uyumlanıyor olan tüm sevgili dostlarım için aldık, kabul ettik diyorum. Aşk mesajı alalım mı? Hadi alalım. Haydi alalım. Ruh eşini çağırabilirsin. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler de yapıyor olmalısınız. Pardon. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları artık bir kenara koyun diyor. Arkadaşlar, geçmiş geçmişte kalıyor. Eskiler, toksik enerjilerin hepsi geride kalıyor. Bakın ruh eşlerinizi olumlayın ve hayatınıza çağırın. Bir kısmı için ne diyorum? Aklınızdaki kişiler, bu bakımı yaptığımız kişiler ruh eşleriniz olabilir. Belki de başka toksik kişileri geride bırakacaksınız.
Melek mesajın diyor ki yüreğindekini söyle, bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Kenan Doğulu'nun şarkısı. Bir bitiş mi e, istiyorsunuz hayatınızda? Sevgiyle yapın, affederek yapın. Kendinizi ve karşı tarafı yine de şifalandırarak yapın. E, karşınızdaki insanla, aklınızdaki kişiyle bir barış, bir paylaşım mı yaşamak istiyorsunuz? Yine kalbinizle yapın, yüreğinizi açarak yapın. Eylemleriniz her neyse sevgiden uzak olmasın sevgili dostlar. Ve bakar mısınız? Yeni bir dünya diyor ya, bu bakımın enerjisi muhteşem. Ee, bütün böyle toz, kir, pislikler, her şey temizleniyor hayatınızdan ve yeni bir dünya kartı diyor ki meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya, bunu hak ettin. Canım dostum, bunu hak ettin. Artık e, yaşadığım bütün yıkımlar diyeyim ya da zorluklar, sıkıntılar geride kalıyor. Ne dedik? Kaderin çarkları artık senin şansına dönmeye başlayacak. Aldık, kabul ettik. Arkadaşlar, şifa olsun. Beğendiyseniz siz de abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Her şey dilediğinizden çok daha güzel gerçekleşsin inşallah. Yaradan yanınızda olsun. Sevgi, aşk, huzur, sağlık, bolluk, bereket, her şey hayatınıza bol bol gelsin. Sizleri seviyorum. Kişisel danışmanlık için de tekrar belirteyim, açıklama kısmında iletişim bilgilerim var. Oradan ulaşabilirsiniz. İyi geceler diliyorum. Öpüyorum sizleri. Bay bay.